Herkese selam.
Herkese selam. Maalesef virüsün en çok etkilediği durumlardan bir tanesi seyahat etmek. Bir önceki sizinle sevdiğimiz yedi seyahat filmini paylaştığımız videomuzda size biraz konuyla ilgili içimizi dökmüştük. Bilmeyenler için tekrar edecek olursak biz birkaç ay sonra dünya turuna çıkmayı planlıyorduk. Hatta bu hayalimizi gerçekleştirmek için son iki senedir hayatımızda önemli değişiklikler yapmıştık. Maalesef virüs patlak verip ülkeler sınırlarını kapatınca bu planımızı ertelemek durumunda kaldık. Biz de evde kaldığımız bu süre içinde seyahat ve gezi ile ilgili daha çok içerikler izlemeye başladık. Hem biraz böyle kafamız dağılsın hem de seyahat etme güdümüz birazcık törpülensin diye. Gerçi tam tersi oldu ama neyse.
Bunu yapabileceğimiz en iyi platformlardan biri tabii ki de Netflix. Hatta bu süreçte kendimizi Netflix'e kaptırdık dersek yeridir. Normalde de öyle çok televizyon izleyen insanlar olmadığımız için Netflix bizim en büyük eğlencemiz diyebiliriz. Konu seyahat olunca da çok farklı içerikler bulabileceğiniz bir platform. Biz de hoşumuza giden, e, izlerken size de dünya turu attıracağını düşündüğümüz dizileri bir araya getirip sizinle paylaşmak istedik. Hadi başlayalım. İlk dizimiz Dark Tourist. Karanlık turizm olgusu hakkında bir belgesel dizisi. Peki karanlık turizm nedir derseniz de bildiğiniz tipik eğlence, doğa, dinlence içeren seyahatlerin aksine daha çok dram, felaket ve ölüm içeren yerlere yapılan geziler diyebiliriz. Bu dizide gazeteci David Ferrier dünyanın farklı yerlerindeki sıra dışı ve genellikle dehşet verici turistik yerleri ziyaret ediyor. Örneğin bir bölümde atom bombası atılan Hiroşima'ya yapılan çok yüksek radyasyon içeren bir gezisi var. Başka bir bölümünde de Meksika'dan Amerika'ya illegal sınır geçmenin nasıl turistik bir aktiviteye dönüştüğünü gösteriyor. Tam olarak da karanlık turizm de bu aslında. Yani insanlar bu tip heyecanla yaşamak için para veriyorlar. Bu belgeselin yüzde sekseni ölümle ilgilidir diye çok ilginç de bir sloganları var. Bazı kısımların ne kadar yapay ve kurgusal olduğunu bilsek de, hatta bazen keşke biraz daha detay olsaydı desek de, seyahat anlamında bu zamana kadar değinilmemiş bir konuya dikkat çektiği için ve turizme bir de bu tarafından bakın dediği için izlerken çok keyif aldığımız ve listemize eklediğimiz bir dizi oldu.
Bir sonraki dizimiz Extreme Engagement. Bu dizide Avustralyalı nişanlı bir çiftin evlenmeden önce farklı kültürlerin evlilik ritüellerini öğrenmek için dünyanın farklı yerlerine yaptıkları seyahatleri izleyeceksiniz. Özellikle bazı evlilik ritüellerini ağzımız açık izlediğimiz bu dizide kadın erkek ilişkilerine de değinilmiş ve karakterlerin gördükleri farklı ritüeller karşısında ilişkileriyle ilgili sorgulamalarına da yer verilmiş. Biz dizideki bu kendi iç dünyalarıyla ve birbirleriyle ilgili sorgulamalarını, aa evet bu da e, olayın kurgusal tarafı magazin boyutu olarak değerlendirdik. Hatta biraz zorlama bulduk. Birbirleriyle ilgili bakış açılarını da eleştirdik. Ama farklı kültürlerdeki evlilik ritüellerini güzel bir sinematografiyle sundukları için izlemesi bizce çok keyifliydi. Gittikleri yerlerde öyle modern dünyanın bir parçası olan yerler değil. Bazen Nijerya'da bir kabile hayatına karışıp bazen Çin'de bir köyü ziyaret edeceksiniz. Bu yüzden modern dünyadaki kadın ve erkek figürünün bir köy, kabile ya da ada hayatındaki kadın ve erkek figürüyle arasındaki farkları da göreceksiniz. Çok ilginç bir konu etrafında dönen ve oturduğunuz yerden dünyadaki farklı kültürleri öğrenebileceğiniz Böyle çıtır çerezlik bir dizi diyebiliriz.
Gelelim bu listedeki favorilerimizden birine, Canon, Conan <laughs> Without Borders. <laughs>
Arada reklam aldık.
Amerika'nın en yetenekli komedyenlerinden biri olan Conan O'Brien'in seyahati komediyle harmanladığı bir gezi programı. Ülke ülke gezip gittiği yerin halkına karışıp o farklı kültürü öğrenmeye çalışıyor. Hatta sınırları biraz daha zorlayıp türlü türlü şakalarla kültür farklılıklarına dokunarak size kahkahalar attırıyor. Tüm bunları izlerken bu Conan O'Brien'in insan ilişkilerinde ne kadar başarılı olduğunu görüyorsunuz. Farklı kültürlerden sert bir insanı bile esprileriyle poğaçaya çevirebiliyor. Ya da en azından espri yaparken kimsenin kalbini kırmıyor. Hatta bazı yerlerde siyasi konuları da değiniyor ama o kadar ustaca değiniyor ki esprileriyle ortamın gerginliği bir anda dağılıveriyor. Mesela ilk bölüm olan Küba bölümü bizim en sevdiğimiz bölümlerden biriydi.
Evet.
Çünkü Amerika-Küba arasındaki ilişkiye o kadar tatlı sert bir biçimde değinmiş ki ne orayı savundu ne de burayı yerdi diyemiyorsunuz. Çekimler kendi stilinden de sapmadan e, o yapılabilecek en doğal şekliyle yapılmış bizce. Özellikle şu günlerde sizi gündemden biraz uzaklaştıracak, kafanızı dağıtacak ve yüzünüze kocaman e, bir gülümseme bırakacak bu seriyi mutlaka izlemelisiniz. Ayrıca bir şey itiraf etmem lazım ki ilk önce ben bu diziye çok büyük önyargıyla yaklaştım. Çünkü aman Amerikan talk showcusu ne olacak, hani nasıl bir şey olabilir ki diye.
Utandırdı.
Evet, çok büyük utandırdı. <laughs> Çok güzel yerlere gidiyor ve hakikaten çok doğal çekimler. Çok güzel, mutlaka izleyin.
Komedi ve seyahat türünü bir araya getiren diğer bir seri de Jack Whitehall Travels with My Father. İngiliz komedyen Jack Whitehall'ın televizyon yapımcısı babası Michael Whitehall'la birlikte hem farklı kültürleri öğrenmek hem de birbirleri arasındaki baba oğul ilişkisini güçlendirmek adına yaptıkları seyahatleri izleyeceksiniz. Baba Michael tam bir burnundan kıl aldırmayan İngiliz profili. Maalesef gittikleri yerlerde sahip olduğu alışkanlıkları değiştirmeyen, değişikliklere kapalı ve tam turist gibi turist diyebileceğimiz bir karakter. Oğlu Jack ise tam zıttı. Gittiği yerin kültürünü anlamak ve özümseyebilmek için elinden geleni yapan gezgin ruhlu bir karakter. Dizide bu iki zıt karakterin birbirlerinin huylarını, alışkanlıklarını törpüleyerek birlikte nasıl seyahat edebilmeyi başarabildiklerini görüyorsunuz. Ya da başaramadıklarını. Baba çok huysuz bir ihtiyar. Dolayısıyla elinden geleni yaptığını çok fazla söyleyemeyeceğiz. Oğlu Jack'in de ona karşı olan bazı davranışlarının çok yerinde olduğunu söylemeyeceğiz. Hatta kırıcı olduğunu bile söyleyebiliriz ama öyle yerlerde, öyle durumlara düşüyorlar ve aralarında öyle komik diyaloglar geçiyor ki kahkahayı patlatıveriyorsunuz. Özellikle birinci ve ikinci sezon bayağı eğlenceli ama üçüncü sezon için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. O biraz daha zorlama olmuş. Bir de ikinci sezonunda bir bölümü İstanbul'da geçiyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim.
Bir sonraki dizimiz Street Food Asia. Bizim YouTube'da izlemekten çok zevk aldığımız şeylerden biri de gezen arkadaşların sokak yemekleri videoları. O yüzden Netflix'te de bu Street Food'u görünce direkt balıklama daldık içine. Eğer sizin de Farklı kültürlerin sokak yemeklerine ilginiz varsa mutlaka izlemeniz gereken bir seri. İzledikten sonra lezzetli yemekler için lüks restoranlara gitmeye gerek olmadığını daha iyi anlayacaksınız. Bu seride sadece sokak yemekleri ve onların nasıl yapıldıkları yok. Tayland, Hindistan, Filipinler gibi birçok Asya ülkesindeki sokak yemekleri yaratıcılarının kendi hikayelerini de bulacaksınız. Her şeyini bir anda kaybetmiş ya da başarısızlıkla sonuçlanmış girişimleri olan insanların pes etmeyip risk alarak hayatlarını bir başarı hikayesine nasıl dönüştürdüklerine tanık olacaksınız. Hatta aralarında sıfırdan başlayıp Michelin yıldızı alan şefler bile var. Bu yüzden bu seri sadece sokak yemekleri üzerine değil, aynı zamanda ilham bulacağınız, belki size yapmak istediğiniz herhangi bir şey için motivasyon sağlayabilecek de bir dizi. Mesela bizim ağzımızı açık bırakan yüz yaşında bile fiziki durumuna bakmadan her gün sabah motosikletine binip işine giden Endonezyalı bir teyze de vardı.
Bir diğer yemek ve seyahat içeriğini birleştiren dizi ise Restaurants on the Edge. Farklı kültürleri yine çok farklı bir konsept üzerinden size tanıtan bir seri. İşinin ehli bir restoran işletmecisi, bir tasarımcı ve bir de şef batmanın eşiğinde olan restoranları bulup onları tekrar canlandırmak ve kâr edebilir bir işletmeye dönüştürebilmek için restore etmek adına dünyayı dolaşıyorlar. Bunu yaparken de restoranların bulundukları ülkenin kültürünü ve restoran sahibinin tarzını yansıtacak şekilde olmasını sağlıyorlar. Aslında sahip oldukları restoranlara sadece restoran olarak bakmayan ve kendi hayatlarının büyük bir parçası olarak gören restoran sahiplerinin kendilerine olan güvenlerini tekrardan kazanmalarını da sağlıyorlar. Biraz bu T L C kanalındaki programlara benzetebiliriz bu seriyi. Mesela Hong Kong'da buradan ne olabilir ki dediğimiz bir yeri sonunda öyle bir değiştiriyorlar ki yani düşündüğümüz şeyden utandık en sonunda. Yemek, tasarım, fotoğrafçılık, hatta algı gibi konularda size bir sürü şey öğretebilecek olan bu diziyi mutlaka izlemenizi tavsiye ederiz.
Geldik sonuncu diziye. Yine bu listedeki favorilerimizden biri olan The Kindness Diaries. İyiliğin tüm dünyayı değiştirebileceğini kanıtlamak isteyen Leon, Alaska'dan başlayıp Arjantin'in güneyine doğru bir yolculuğa çıkıyor. Aslında bu iki sezonluk bir dizi. İlk sezonda sarı bir motorla başka bir rotayı geziyor. Ama Netflix'te sadece ikinci sezonu var. Bu yolculuk sırasında yanına yemek ve para almıyor. Kalacak yeri ve yemek kısmını yolda tanıştığı insanlara sorarak halletmeye çalışıyor. Tabi bazen bunları bulamadığı, çadırda ya da arabada kalmak zorunda olduğu zamanlar da oluyor. Tabi işin başlarında Amerika ve Kanada'da insanlarla iletişim daha kolay oluyor. Çünkü aynı dil konuşuyorlar. Gerçi o kısımlarda da e, soracak insan bulamıyor. Ama İspanyolca konuşulan yerlere geçtiği zaman da işi oldukça zorlaşıyor. Özellikle daha yerel bölgelerde İngilizce bilme oranı çok düşüyor ve hatta bazen bulunamıyor ama yine de bununla baş edebiliyor. Bir şekilde anlaşmayı becerebiliyor. O yüzden dil bilmeme yüzünden seyahat etmeye çekinenler varsa aranızda bu diziyi mutlaka izlemeli. Çünkü adam size resmen dilin bir bariyer olmadığını kanıtlıyor.
Olayın özüne dönersek Leon, insanların ona yaptıkları yemek, kalacak yer sağlama gibi küçük iyiliklerin karşılığında onlara belki de hayatlarını değiştirebilecek çok büyük bir iyilik yapıyor. Bu iyiliğin ne olduğunu açıklarken insanların verdiği duygusal reaksiyonlar çok doğal aktarılmış. Yine farklı bir konu üzerinden dönen, e, seyahatin size ve diğer insanlara neler katabileceğini gösteren çok güzel bir dizi.
Netflix'te yer alan bu diziler farklı konular ve konseptler üzerinden sizi gezdiren, bunu yaparken de bakış açınızı geliştiren, hem güldüren hem duygulandıran hem de size bir şeyler öğreten diziler. Bu yüzden şu evde kal günlerinde sizi biraz olsun gündemden uzaklaştıracak hem de kafanızı dağıtacak olan diziler. Umarız hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın.
Evde kalın.